Emeklerken vazgeçtim büyümekten, ayağa kalkmaktan. Ne de olsa düşecektim. Ne de olsa kanayan dizlerimi annemden başkası öpmeyecekti. Büyüsem düşecektim. Düşe kalka öğreneceksin diyecekti babam. Hem büyürsem sana aşık olacaktım. Sen beni tanıyana kadar sevecektin. Tanıyınca da vazgeçecektin. Bir de gözden düşecektim. Nasılsa düşe kalka. Belki de beni unutana kadar sevecektin. Ya da unutacak kadar sevecektin. Düştüğüm yolda tökezlerken düşecektim, düşe kalka. Tenimden ellerini, ellerinden tenimi kurtarmaya çalışacaktın. Kendimi sevmek sana, seni sevmek çocuklara haksızlık olacaktı. Büyük adam olamayacaktım ben. Olsa olsa küçük bir çocuk olacaktım.